İstanbul'un simgelerinden birisi Eminönü'ndeki Yeni Cami'de restorasyon çalışmaları devam ediyor. Peki çalışmalar ne durumda? Onu izleyelim ve saat başında yeniden buluşalım.
Osmanlı'nın valide sultanlarından yadigar Yeni Cami ihya ediliyor. Yeni Cami görkemli yapısıyla İstanbul Eminönü'ndeki simge tarihi yapılardan biri. Yapımına üçüncü Murat'ın eşi üçüncü Mehmet'in annesi Safiye Sultan adına bin beş yüz doksan iki yılında başlandı. Caminin ilk mimarlığını Mimar Sinan'ın yetiştirdiği Davut Ağa yaptı. Davut Ağa bin beş yüz doksan sekizde vefat ettikten sonra onun yerine baş mimarlığa geçen Dalgıç Ahmet Ağa caminin inşaatını bin altı yüz üç yılına kadar sürdürdü. Sultan birinci Ahmet bin altı yüz üç yılında tahta geçince eski saraya gönderilen Safiye Sultan'ın cami inşaatı da yarıda kaldı. Aradan yaklaşık altmış yıl geçtikten sonra Sultan dördüncü Mehmet'in annesi Hatice Turhan Sultan kendi parasıyla bin altı yüz altmış bir yılında baş mimar Mustafa Ağa'ya inşaatı yeniden başlattı. Yapımı bin altı yüz altmış üç yılında tamamlanan yeni cami cuma namazıyla ibadete açıldı. altmış altı yılda yapılan caminin açılışında Sultan dördüncü Mehmet, Sadrazam Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ile diğer devlet büyükleri de bulundu. Yaklaşık üç yüz altmış yıllık Osmanlı Camisi iki bin on altı yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restorasyona alındı.
Kubbelerin kurşun örtülerini değiştirdik. Neredeyse kurşun imalatlarımızı da tamamlamış durumdayız.
otuz beş metre yükseklikteki ana kubbede restorasyon kedi yoluna kadar olan kısımda tamamlandı. Yeni caminin ana kubbesinde Fatır Suresinin kırk birinci ayeti kerimesi yazıyor. Gökleri ve yeri Yüce Allah'ın kudretiyle ayakta tuttuğu belirtiliyor ve onun doğru yolundan sapılmaması emrediliyor.
Dört noktada Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman ve Hazreti Ali yazılarımız. Bu yazıları e, levhalar halinde camiye bir dönem asmışlar. Levhaları biz aldığımızda aslında daha özgün, altta farklı yazılar olduğunu gördük. Bu levhaların altında çıkan yazıları şu anda biz elden geçiriyoruz ki e, tahminimiz oralarda da Cihari Güzin, Yar Güzin yazılarımız var.
Ana kubbedeki restorasyon çalışmasında sıvayla kaplanan yere raspa uygulandı. Küçük aletlerle bir alt katmana ulaşıldı. Burada da özgün kalem işlerine rastlanıldı.
Sıvayı taş tozuyla yapmış. Tüm camiyi taştan yaptığı gibi. Bu taş tozunun ardından desenleri üzerine çizmişler. Nasıl annemiz dantel yapar, işler. Aynı şekilde dantel inceliğinde ufak ufak kesmelerle uğraşmalar sonucu taşı keserekten bu kalem işleri ortaya çıkmış.
Yeni caminin kapıları ve pencere kanatları ahşap atölyesinde onarılıyor. Örneğin sedefli bir pencere kanadı. Üzerinde yeni ve tamir etiketleri var. Tamir edilen sedefler için Filipinler'den gelen okyanus sedefi kullanılıyor. Ayrıca yine bu kapıda bağ kullanılmış. Yani kaplumbağa kabuğu. Bunlar da Mısır'dan getiriliyor ve bu onarımda ayrıca deve kemiği de yine malzeme olarak kullanılıyor.
Yaklaşık elli bin parçadan oluşuyor diyebiliriz bu kapı için. E, kapıda hasar görmüş sedefleri biz e, kapıdan uzaklaştırıyoruz ve aynı formda deniz sedefini keserekten yerine yerleştiriyoruz.
Yeni caminin son cemaat kısmına çini atölyesi kuruldu. Bu atölyede yıpranan çiniler tamir ediliyor. Ayrıca bin dokuz yüzlü yıllarda yurt dışına kaçırılan çiniler de tespit edildi. İznik'te birebir özgünleri yaptırıldı. O çiniler de yerlerine monte edildi.
Caminin içine kurulan platformla üst kısımda restorasyon devam ederken harim kısmında ibadet edilebiliyor. Yeni caminin restorasyonunun iki bin yirmi üç yılında tamamlanması hedefleniyor.